Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün anne oldum. İki çocuk annesi. Çok mutluyum. İlk defa iki çocuk annesi oldum diyemem. Ben sana dört çocuk, ben sana üç çocuk annesi oluyorum. Çocuklarım çok şımarık. Hemen kayboldular. Şuna bakın, şuna bakın. Arkadaşlar bu arada evimi boyatacağım ya. Çok zevksiz. Ay. Ay bir yerde de çok çirkin oldu ya. Pembik yapacağım, pembik. Arkadaşlar banlandık herhalde. Yok, ev zaten benim ya. Ev benim ev. Bakın şunlar bile var. Onları hemen yok edeyim. Ay nereye bastım? Evet. Bura boş. Ay. Oyun bana git. Baga baga. Güttür benim anam yanına benden sorulur. Arkadaşlar canım çok merhaba. Kızım. Hemen yaparım. Ay kıl yaptım bıraktım. Kızım. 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 Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Arkadaşlar oyun beni banlayacak şimdi ya. Anneciğim. Ne efendim? Ben afk. Bak yine birisi ben afk. Tamam yazmış. Arkadaşlar ne oldu bizim eve? Oyunun bayağı baka girdi vallahi arkadaşlar. Çok korkuyorum. İnşallah gitmemiştir. Lob. Lob.
Arkadaşlar tekrardan doğuyoruz. Ay nereden gidecektim onu unuttum ya. Ay üst kata çıkacaktım. Al. Arkadaşlar yine kafayı doğuyor. Tamam hocam git şuradan bir. Arkadaşlar şimdi kombin yapacağız. Hemen soruyu açarım. Kombinimiz çok güzel olacak. Herhalde. Herhalde. Kombinimiz çok güzel olacak. Herhalde. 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 Arkadaşlar size gözlük şeyin bir de size bir görün şey yazayım. Ay. Bu değil. Ay. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Korkuyorum valla. Ha şimdi. Görünmez üsler yazdık. Bakın. İlk öncelikle bu var ama bu görünmez değil. Sonra bu var. Bu da görünmez değil. Son olarak bu var. Evet bu görünmez işte. Sonra bu ikili ya. Bakın altındaki de çıkıyor. Böyle yaparak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gidiyorum. Dur. Adel. Adel. Adel gel. Of. Al gel hadi. Of. Of. Ya arkadaşlar oyun bug'a girdi. Of. Ya. Oyun bug'a girdi gerçekten. Kafayı yiyeceğim. Of. Arkadaşlar bir çocuğumuz daha oldu. Of dedim ama ne anlamına geliyor onu bilmiyorum. Annem yok. Anne gel.
Bir şey izlemesi sakın. Kınık futbol okul kursu artısız. Arkadaşlar ama bugün yüzümüz böyle olmayacak tabii ki. Yüzümüzü hemen değiştirelim. Yüzümüz hangisi yapacak? Aa, yüzümüzü bu mu yapacak? Yür, gül, yurlar açıyor yüzümüzde. Çok havada olmadık mı yani? Ters ya ters. Kumdan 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 bir kare. Kumdan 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 kumdan. Ben hazırım arkadaşlar, çok komik oldum. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar şimdi evden çıkıyoruz. Çık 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 çıkıyoruz. Çık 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 çıkıyoruz. Yok ya da çıkmıyoruz. Saçımı yapacağım. Saçı saçı önemli değil. Saçı saç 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 önemli değil. Çok sevdiğim saçlar. Saç saç. Arkadaşlar bu arada ben hemen geleceğim.